Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Annemle hastaneye gelmiştik şöyle. Çarşıda indik. Bir yerde dedik simitle çay keyfi yapalım. Anne şunun birisi senin. Ha, iki simit, iki tane de poğaça. Çayımız var burada arkadaşlar. Annemle bana afiyet olsun. Daha sonra görüşürüz. Evet. Simit sarayından çıktık arkadaşlar. Yolu çekiyorum. Şimdi otobüs duraklarına gidiyoruz. Aksaray Çarşı Merkez. Çekim yapabilir miyim? Yasak mı? Tamam.
Siz model söyleyin, ben paketi vereceğim.
Ha.
O model olsun.
Zaten bu var. Başka kuzum?
Bir de şu var.
Şu mu olsa kerim?
Hep şu iyi ya. Hep ondan var ya.
İyi şundan.
He.
Bir tane daha bundan kuzum.
Şu kenarı çiçekli var anne bak bir de.
Hangisi?
Şu.
O lavon değil.
İyi o zaman. Al.
Ne çekiyorum ben?
YouTube'a koyacağım abla. Abla da diyor niye çekip duruyorsun diyor. Fincanlar. Ben burayı yeni görüyorum ya. Annem bir kase alalım dedi. Girdik. Uyguna da benziyor yani inşallah. İyidir. Orası çıkış. Şuradan gel. Şimdi şoka geldik. Şok olduk. Ramazan şoka geldik, şok olduk. Oğlum nereye gidiyorsun? Dur. Aman nasıl masa. Böyle bizim masadan iyi. Mermer desenli Ramazan. Araba. Araba yok mu? Şu küçük arabayı alayım mı? Şuradan geçeyim.
Emir hadi sür al. Sür oğlum hadi. Sen de mi? Sen süremen ya. Geç şuradan. İlerle ilerle ilerle. Yavaş dur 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 yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş dur. Yavaş. Dikkat et. Güzel mi Emir? Arabalar da hep dolu. Küçük arabayı aldık mecburen.
Şurada boş var mı?
Aa, alalım onu Ramazan.
Yeter küçük ya.
Mıstığı koyalım içine. O durmuyor ya. Sen sür. Emir de bunu sürsün.
Bunda koyacak yer yok. Koyacak yer yok.
İyi o zaman geç. İlerle ne alacaktık biz? Kaşar, zeytin. Eksiklerimiz hiç bitmez.
Bir bağım abi.
Bir baksın he, bir baksın Emir bir.
Abi.
O dondurmalara bak. Ne kadarmış o fiyatları da iyiymiş.
Büyük mercimek buradan aşağıda bırakma.
Karttorlar 90 lira bak hele Ramazan.
Allah onları bırak girme.
Al, al gide 60 yok oğlum gitme soğuk.
Alabiliyor musun?
Yok oğlum gitme. Soğuk. Kaşar, beyaz peynir. Hangi kaşarı buranın da hiç bilmiyor ki. Tostumuzun mis.
Bundan mı alalım?
He, tosta ne olur dahi?
Sende kaç para var? Aynı bu da tost peyniri.
Ramazan bir de beyaz peynir al. Dur Mustafa. Of o da çok büyük. Annem dur. Dur gel baban alsın gel. Döken döken Mustafa.
Hangisini alalım?
Yumuşatıcım yok Ramazan. Yumuşatıcıyı görebiliyor musun? Ha buradaymış dur yumuşatıcılar. Buraların yabancısıyız ya. 60 liraymış. Şu da 50 liraymış. Hatta 37 liraymış. Fritöz var.
150 liraymış kahve yanı. Ay çok güzel. Ramazan. Ramazan. Çok güzel. He, Ramazan bırak onları.
İrem bırak onları.
Olur. Ay üçlüler 50 liraymış. Çok güzel ya. Şokta her şey var.
Benim değil mi? Demedin mi?
He ben de camlara bakıyorum işte öyle.
Şu var. Şu var. Benim var mı yani?
Kupa. Borcam. 76 lira.
Yavaş yavaş.
Sufle kabı. Rambo. Bak tam sana göre.
Var benim ya.
<laughs> Var benim diyor. Ne kadarmış kırmızı? Aman 30 liraymış, iyiymiş. Senin aldığın gel hele gel hele. İncelik. <laughs>
Bir bak hele şundan. Gel çek hele.
Mıstık sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar çocuklar o kadar sıkılmış ki bakın hemen. <laughs> Attılar kendilerini parka. Mustafa'ya böyle Ramazan.
Aha bunu sokmuşlar İrem.
Hey Ramazan. İyi olmuş aman git. Beni çıkarıyordun. Başımı döndürüyordun. Bak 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 bak. Ramazan Ramazan. 1, 2, 3. Hadi gel. Gel benden tut hadi. 3. Allah. <laughs> Şuraya öyle bir minder getireyim bir daha ben. Mustafa'yı oraya ışınlar. Aa, çocuklar geliyor Mustafa bak bak. Arkadaşlar geliyor. Bak bak böyle. Çağır hadi çocukları. Gelin oynayalım abiler de. Diyor böyle. Abi de.
Baba beni salıncaktan
Mustafa'yı abiler gelin de. Buraya geliyorlar Mustafa. Misafirlerimiz var Ramazan. Abiler geliyor.
Gel kayacağım.
Arkadaşlar geliyor. Mustafa'nın bakıcı. <laughs> Parka mı geldiniz?
Evet.
Bu mahalleden misiniz?
Evet.
Kimin kızısın?
<laughs>
Geriye o laf kalıyor.
Hadi oynayalım birlikte. Hadi oynayalım birlikte. Mustafa bak arkadaşlar gelmiş. Nasıl seviniyor.
Hadi oynayalım. Hadi oynayalım.
Bak anneanneye bindi Mustafa Yiğit. Gel gidelim arkadaşlarla tanışalım. Nasıl da meraklı. Kızlar kızlar adınız neydi?
Gel otur o zaman ya.
Ama çocuklara Mustafa'ya gel bak da o zaman.
Ha tamam oyna hadi.
Düşüyor ya. Hadi gel bir, iki.
Oğlum onu kırmışlar. Bak sökmüşler onu. Bozulmuş o. Gördün mü?
El salla babaya. Baba de. Merhaba de. Sevdim parkı de. Sen burayı mı seviyorsun Mustafa? Ramazan'ı evde parka gidelim, parka gidelim. Yarım saat Ramazan'ın başının etini yediler. Ondan sonra geldik. Gel hadi bir daha. Hadi bir daha. Şuradan çık. Nasıl sıkılmışlar iyi. Böyle bizim mahallede bir tane olacak ya. İmkanım olsa yaptırırım gerçekten bak. Bu apartmanda kalıp kalan çocuklar için yaptırırım ben. Gerçekten. Atma oğlum atma koy. Hadi Mustafa Yiğit gel tut elimden. Mustafa Yiğit. Bakışına böyle. <laughs> Çocuk konuşuyor da nasıl bakıyor. Mustafa tut elimden.
İrem bunun kamera şeysi değişti mi?
Yo nasıl?
Şöyle yakınlaştırma uzaklaştırma nasıl oluyor?
Elini ne?
Oğlum şöyle önceden bir şöyle bir şey var.
Ha he değişti o yok. Güncelleniyor. Hadi bir. Hadi bir. İki, üç. Bakın ablaları. Gördünüz mü? Nasıl kaydı Mustafa? Hadi bir de bana çiçek topla Mustafa Yiğit. Nasıl gidiyor öyle? Bana çiçek topla hadi. Bakın burada beyaz papatyalar da var. Ama burada tepe varmış. Bir çıkayım nasılmış durun.
Allah Allah.
Tepe. <laughs>
İrem gel düşen neyden?
Fazla yüksek.
Anne ben sana çiçek topladım.
Ay canlarım, ciğerlerim, kıymetlilerim. Canım canım. Bak Ramazan çocukların kadar olamadı. Gel. Gel babaya gösterelim de kalsın senden. Baba bak annemize çiçek topladık. Ata bindireyim mi seni Mustafa? Mustafa ne arıyorsun orada? Orada tarih olmuş oğlum.
Kaçım.
Kaydın. Aferin sana. Şuna bak anne.
Arkadaşına söyle de sallasın.
Hadi Emir'i salla. Hadi Emir'i salla küçük kız. Adını da bilmiyorum. Adı ne? Hadi salla Emir'i. Arkadaşını salla hadi. Utangaç o. Tanıyor. Mustafa'ya bak da ben Emir'i sallayayım. Mustafa it yapma. Hadi bak hadi Ramazan şuna bir şey söyle. Çocuklara taş atıyor. Ne öyle? Gel.
Geldim.
Beni de beklemiyor. Alıştı kaydı babası. Emir sallayın dur bir de ben. Sen şuna bak. Gel. Sen Emir'i sallan mı? Sallan mı Emir'i sen? Sallaman mı arkadaşı?
Sayıncağa sen mi binmek istiyorsun? Ben.
Ertesi günden selamlar arkadaşlar. Dün eve geldim hastaneden. Pek bir çekim yapamadım. Telefonu yeni elime aldım. Şöyle pirinç pilavı yaptım arkadaşlar. Bugün menüde kuru fasulye pilav var. Burada da kuru fasulye mis gibi pişti arkadaşlar. Bir de yanına cacık yapacağım. Bizim evdekilerin en sevdiği menü. Çocuklar da çok seviyor cacığı. Fasulyem de güzel. Pişmiş. Bakın hatta ortadan yarılmışlar bile. Menümüz böyle arkadaşlar. Şöyle ısıtıcıyı açtım arkadaşlar. Bizimkiler yatak odasında. Masanın üstünde su vardı. Gece Mustafa çok su içmeye uyanır. Bardakta su kalmış. Emir mi artık Mustafa Yiğit mi yorganın üzerine dökmüş. Buralarda diyorum ya bir soğuk bir soğuk kaç gündür rüzgarlı diye hava dışarıya sermiştim. Dışarıda da elime aldım bu Mustafa Yiğit'in yorganı. Buz gibi şöyle içeriye serdim. Biraz dedim ılısın. Kurudu mu kurumadı mı acaba dedim. Şeyde kaldım. Bizimkiler de kayınvalideme gitti. Bu arada saat 6:30 birazdan gelirler. Isıtıcılarını vermeye gittiler. Onları da şöyle top gibi bir üfüren ısıtıcıları vardı. Burada birkaç gün yakmıştık şu gelene kadar kargodan. Onu dedim verin, adamlara lazım olur. Oraya gittiler. Birazdan gelirler arkadaşlar. Şunu söylemeyi unutmuşum. Kilo almaya başlamışım arkadaşlar. Bu iyi haber. Hatırlayanlar bilir, ben 47 hatta 45'e kadar düştüydüm herhalde ben ya en son. Vallahi 45'e kadar düşmüştüm. Sonra 48'e çıktım. Dün tartıldığımda da arkadaşlar eczanede tartıldım. 50 kiloya çıkmışım. 2 kilo almışım. Öyle arkadaşlar. Doktor da dedi aman dedi kilo verme, alman iyi bir şey dedi. Kontrole gittim. Rutin kontroller. Havada bir soğuk bir soğuk, kat kat çorap, terlik, patik, kendimi üşütmemeye çalışıyorum. Orada da suyumuz, temiz suyumuz içeriye koydum ılısın diye. Çeşmenin suları içilmiyor arkadaşlar. Çarşıda arıtma sistemi var. Oradan Ramazan doldurup geliyor. Bidonlarımız var 8-10 kadar. Onları doldurup doldurup içiyoruz. Öyle şöyle bizimkiler yokken biraz etrafı toparladım. Çocukların oyuncaklarını. Normalde şu çorap sepetiydi onların ama ben şöyle küçük minik arabalarını koydum. Emir'le Mustafa Yiğit'in.
Çok sevindiler. Bir daha alırım sonra olmazsa sepet. Minik minikler her biri bir yerde. Ben de dedim şuna koyayım. Dursun burada. Hepsi bir arada. Şimdi gelirler, yemeğimizi de yeriz inşallah. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, kapanış konuşması için geldim mutfağa. En sakin yer olaraktan. Videomuzu düzenledik. Kapanışı da dedim böyle yüz yüze yapayım. Buraya kadar umarım izlemişsinizdir videomuzu. Doktora gitmişim. Doktordan sonra züccaciye gezmişiz. Annemle birlikte en sevdiğimiz. Sadece tek bir yere girebildik arkadaşlar. Çocuklar evdeydi babalarıyla. Her ne kadar da babalarıyla da olsalar beni arıyorlar arkadaşlar. Hele Mustafa Yiğit bana çok düşkün. Anne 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 gel gel. Annemle tek bir yere girdik. Bir de simit kafeye oturduk. Otobüs tam simit kafenin önünde duruyor arkadaşlar. Hastaneden şehir merkezine gelen otobüs. Ben diyetteyken, gluten diyeti yaparken o simit kafeye kaç kez girdim. Hiçbir şeyin tadına bakmadan işte alışveriş yaptım çocuklara, eşime simit aldım. Annem ikraya falan simit aldı. Benim gözüm kaldı. Hatta anneme dedim ki anne dedim sağlığının kıymetini bil gerçekten. Bak ben şimdi yiyemiyorum dedim. Ne var keşke diyetten önce bir sürü simit yeseydim, burada çay içseydim, poğaça yeseydim diye söylenip durmuştum. Annemin de içinden büyümüş. İrem gel dedi oturalım simit yiyelim, çay içelim. Ben de tamam anne dedim. İyi ki de oturmuşuz. Bazı zamanlar gerçekten değerlendirilmeli. Hatta sonra dedik ki keşke kahvaltı tabağı falan söyleseydik dedik. Kuru kuru simitle çay içtik dedik. Ama çok tatlıydı arkadaşlar gerçekten. Hatta annem oturduk, garsona dedi ki elmalı turta var mı dedi. Elmalı tart dedi galiba. Garson da yok kalmadı dedi. Ben de anne dedim canın mı istedi dedim elmalı tart dedim. Ben geçen yaptım ya elmalı kurabiye dedim. Niye istedin dedim. Sen dedi diyetteyken buraya geldiydik ya hani İrem dedi gözüm kaldı şunlarda dedin. Benim de dedi içimde kaldı. Allah'ım ben bir duygulandım bir duygulandım. Arkadaşlar gerçekten bu dünyada sizi koşulsuz seven tek bir kişi, o da anneniz. Tabi evlatlarımız da seviyor, eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız da seviyor ama canı ciğerden bir tek anneniz sever arkadaşlar. Ben unuttum, annem unutmamış. Şans eseri elmalı turta da kalmamış. Olsun anne dedim, önemli değil. Yedik, içtik, kalktık. Öylelikle günümüz geçti. İşte parka falan gittik. Parka bugün gittik arkadaşlar. Birkaç günün toplamı bu video. Bazen gün içinde videoyu bitiremiyorum arkadaşlar. Ne bileyim çocuklar durmuyor. Ben hastalanıyorum. Yani rahatsızlanıyorum. Hastalanıyorum demeyeyim. Başım ağrıyor. Canım istemiyor. Öylelikle birkaç günün toplamı bu video. İnşallah sıkılmadan izlersiniz. Farklı farklı yerlerden çekimler yapmışız sizlere. Unutmadan bir selam göndereceğim arkadaşlar. Kaç gündür aklımda. Bir tane izleyicim benden özellikle selam istiyor. Aynı yaşıtmışız. Aynı yaşıtız dedi. Yaşını sordum çünkü hitap etmek amacıyla. Aynı yaşıtız İremcim demiş. Buradan Dilber Eskinyer arkadaşıma selamlar gönderiyorum ona. Bol bol selamlıyorum. Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. İnşallah beni izliyordur. İzliyorsa yorum bıraksın.
Unutuyorum gerçekten ben unutuyorum ama ben aşırı şekilde unutuyorum. Canım istiyor hepinize ayrıyeten selam göndermek ama dediğim gibi unutuyorum. Geçenlerde de bir ekran resmi aldım. Birçok kişiye selam gönderecektim. Ekran resimlerini de bir güzel silmişim. Çöp kutusundan da silmişim. Öyle bir dosya yok yani. Ekran resimleri kaybolmuş. Ne olduysa kaybolmuş. Bir tek Dilber bacım aklımda. Ona selamlar gönderiyorum. Bir tane daha izleyicim var. Adı Büşra'ymış. Kullanıcı ismi B.K diye geçiyor. Sanırsam beni uzun zamandır takip ediyormuş. Videolarımın çoğunu izliyormuş. Beni kardeşi gibi görüyormuş. Çocuklarımı da aynı şekilde evinden biri gibi görüyormuş. Allah razı olsun ondan. İsmi Büşra. Ona da selamlar gönderiyorum. Bir tane daha var. Neydi adı? Sümeyra. Sümeyra Karabulut muydu? Öyle bir şey arkadaşlar. İsmi Sümeyra. Sonu da Karabulut galiba. Ona da çok selam gönderiyorum. Gerçekten aynı benim var ya evimin içindeymiş gibi beni o kadar iyi tanıyor ki bazı arkadaşlarımız kırıcı, kalp kırıcı yorumlarda bulunuyor. Birkaç videonun altına girmiş, beni savunmuş. Yani savunduğu için demiyorum arkadaşlar. Gerçekten haklıyı savunduğu için, yani empati yapmış, beni koymuş kendi yerine ki öyle yazmış satırlarını. Mesela arkadaşlar bize çok görmeyin ya. Hatta diyeceksiniz ben size biliyorum yorumlarda. Simit kafeye girdiniz, kuru kuru bir çay içtiniz, simit yediniz. İnsan bir kahvaltı tabağı söyler. Çok cimrisin. Kesin yazacaksınız bunu. Yazmasanız da içinizden geçiriyorsunuzdur ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Beni kendi yerinize koyun. Biz ilçede yaşıyoruz ama ilçemiz böyle gelişmemiş bir ilçe. Yani aileyle gidebilecek bir kafe, ne bileyim ben restoran, öyle bir yer yok. Ben her gün kafeye, restoranta gitmiyorum. 3 ayda bir, 4 ayda bir, bilemediniz senede bir kafeye oturmuşuz ve şaşkınlıktan ne söyleyeceğimizi bilememişiz. Dedim ya annemle, ondan sonra konuştuk, keşke bir kahvaltı tabağı falan söyleseydik anne dedim, o kadar da pahalı değilmiş dedim. Bilmiyorum ki İrem dedi, şaşırıp kaldık. O da öyle yazık. Köyde büyümüş yetişmişiz arkadaşlar. Uyanık insanlar değiliz, ne bileyim ben. Öyle yani, bizi de biraz kendi yerinize koyun. Her gün restoranta, kafeye gitmiyoruz. Bazen şaşırıyoruz, ne bileyim. Kafeye oturmuşuz. Yanımıza garson gelmiş. Bize ne yiyeceğimizi sormuş. Biz normalde <laughs> alışkın değiliz yani böyle şeylere. Hizmet beklemeye. Biz hizmete alışkın değiliz. Biz hizmet ederiz. Ne bileyim arkadaşlar, içimden böyle bir konuşma geldi. O arkadaşlarımıza selamlarımı gönderiyorum. Bir tane daha benden herhalde yaşça büyük kızım diyor bana. Medine Gül.
İsimli izleyicime selam gönderiyorum. Bir tane daha vardı. Neydi? Hatice Şereflioğlu veya Eroğlu, bilmiyorum. İsmi Hatice de. O da bana çok yorum yazıyor. Allah razı olsun o izleyicimden. Hatta yorum yazanların yorumunun altına geliyor. Gördüm ben. Gözümden kaçmadı. Onlara da yorum yazıyor. İşte bu aileye destek verin falan gibisinden yorumlar yazılıyor. Hatice abla diyeyim. Herhalde benden yaşça büyük. Hatice ablam da o yorumları beğeniyor. Benim yerime yorum yazıyor. Allah razı olsun ondan. Şereflioğlu'yu da galiba ya. Ya da Eroğlu muydu bilmiyorum, inanın. Birçok izleyicim var öyle. Hepsini diyorum ya, keşke hepinizi hatırlayabilsem. En çok yorum yazanlardan. Çok ya. Selda var bir tane. Profil resminde böyle gencecik bir kardeşimiz var. O da bana çok yorum yazıyor. Allah razı olsun. Öyle arkadaşlar, şöyle oturup sabaha kadar bir gün yapacağım ya. Bir gün videodan seçeceğim. Tüm yorum yazanların ismiyle birlikte şey yapacağım. Selam göndereceğim. Evet, onu yapacağım bir gün. Belki bu videodan sonra yapabilirim arkadaşlar. Aklımda. Siz bana değer veriyorsunuz. Siz benim videolarımı izliyorsunuz. Ben de size selam göndereceğim isimlerinizle birlikte inşallah. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Kilo almaya başladığıma çok sevindim. Gerçekten derler ya hani 1 gram et 1000 ayıbı örter diye. Ben kilo verdikçe iyice kendi şöyle aynada yüzüme bakınca korkuyordum arkadaşlar. Şöyle şu yüzüm çekilmişti iyice. 45 kiloya kadar düşmüştüm. Vitaminsizlikten işte yediğim içtiğim yaramıyor. Kendime böyle aynada bakınca korkuyordum. O yüzden sevindim. Şöyle yüzüme biraz kilo yakışıyor. O yüzden kilo aldığıma çok ama çok sevindim. Gerçekten her doktora gittiğimde o kötü günler aklıma geliyor arkadaşlar. Duygulanıyorum. Hatta geçen rüyamda ne oldu biliyor musunuz? Rüyamda atak geçiriyordum. Kron atağı geçiriyordum. Bu hastalıkların atağı oluyormuş ya. Anneme de dedim, anne rüyamda dedim atak geçiriyordum dedim. Yaz geliyor dedim, benim ataklar başlamasın dedim. Ne oldu anne? Ay çok korktum. Bakın Emir canavar olmuş. Siz de korktunuz mu arkadaşlar? Bakın beni yeme. Dur. Hadi git de içeriye geliyor. Git de geliyor. Yavaş aç kapıyı. Anneme de dedim, anne dedim rüyamda atak geçiriyordum dedim. Yaz gelerekten beni bir korku saldı dedim. Aman İrem dur dedi, kendine dikkat et dedi. Aman yavrum, 2 tane çocuğun var kendin. Aman dedi dikkat et. Ediyorum anne dedim, dikkat ediyorum. Allah bilir dedim.
Kaderimizde ne varsa onu <laughs> yaşarız dedim. Öylelikle yaz geliyor ya, beni bir korku salmaya başladı. Atak falan geçiririm sanıyorum. Bu hastalık böyleymiş arkadaşlar. Uzun süre uyurmuş. Birden bir patlak verirmiş. Bilmiyorum. Yaşayıp göreceğiz biz de. İnşallah dikkat etmeye çalışıyorum. Eksi 10 kilo vermiştim. Ne günler geçirdim, ne şeyler yaşadım, ne badireler atlattım. 2 hafta boyunca ben serumlarla yaşadım. Öyle bir zamandaydım ki yani 2 hafta boyunca her gün seruma gidiyordum. Her gün her gün serumlarla ayakta duruyordum. Hatta bir keresinde demiştim ki hemşirelere, eve gelseniz ben buraya gelmeye bile mecalim yok artık demiştim. Hemşire de öyle olmuyor demişti. Yani o kadar dermanım yok ki arkadaşlar, araba götürüyor beni normalde seruma ama benim arabaya adım atacak dermanım kalmamıştı. Şöyle ceketimi üstüme atıp başörtümü bağlamaya dermanım bitmişti. Ben bitmiştim yani. Ben yaşayan ölü gibiydim aynı. Hemşireye öyle demiştim. Keşke gelseniz de evde bana serum taksanız demiştim. Hemşire de öyle bir şey olamaz demişti. O arabayla gitmek bile beni nasıl yoruyordu. Allah'ım o günleri tekrar yaşatmasın inşallah. Tüm hastalarımıza şifa versin. Ben de içinde Rabbim hastalarımıza şifa versin inşallah. Öyle söylemek istediklerim bu kadar. Şarjım da bitiyor bu arada. Telefonum da şarjda takılı değil. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.